Bu parçada kesme işaretinin aşağıdaki görevlerinden hangisinin örneği yoktur? Evet, A seçeneği kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmada kullanılır. Hemen bakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün 21 Nisan 1920'de TBMM'nin 23 Nisan'da açılacağını bir genelge ile illere bildirmesi üzerine yapımının binbir zorlukla bitirildiği meclis binasının açılışı için tüm hazırlıklar tamamlanmıştı. Anadolu tarihinde yeni bir devir açılıyordu ve Türk halkı özgürlüğün kazanılmasının meclis ile olacağına inanıyordu. Evet, burada kişi adlarından sonra gelen bir saygı veya ünvan sözü yoktur. Burada Mustafa Kemal Atatürk derken bu soyadıdır. Saygı ya da ünvan ifadesi değildir. Bundan dolayı bu görevin örneği yukarıda yoktur. Diğer seçeneklerimize bakalım. B. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri ayrılır. Evet, burada özel bir isim vardır. Mustafa Kemal Atatürk derken özel isimlere getirilen iyelik, durum ve bildirme ekleri ayrılırın örneğidir. C. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmada kullanılır. Evet, burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltılmışı yazılmıştır TBMM yazarak. Buna getirilen ekler ayırmak için kullanılmıştırın örneği de yukarıda vardır. D. Sayılara getirilen ekleri ayırmada kullanılmıştır. Evet, 1920'de derken sayıları getirilen ekleri ayırmada kullanılmıştır örneği de vardır. Burada örneği olmayan kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekleri ayırmada kullanılır olacaktır. Cevabımız A seçeneğidir.